Merhaba arkadaşlar. Bugün size Arzum Okka Minio ile Fakir Türk Kahvesi'nin makinelerini karşılaştıracağız. Bu şekilde çıkıyor. Takma haznesi var. Fakir direkt kolayca oturuyor. Minio'nun haznesi oldukça küçük. Fakirin ise daha büyük, daha geniş geliyor. Şimdi ikisine de ikişer bardak kahve yapacağız. Arzum'un içinden bu şekilde ölçeği çıkıyor. Fakirin içinden de aynı bunun gibi kare çıkmıştı. Bunu ben çeyizim için aldım. Bu da evde kullandığımız kahve makinesi. Şimdi suları dolduralım. İkisine de aynı bardak ölçeğinden koydum. İçindeki maksimum seviyesi oldukça aşağıda. İki bardaktan daha fazla çıkmaz. Çünkü çok küçük. Maksimum seviyesine şu anda ulaştı. 4 bardak yazıyor. Ancak 2 bardak çıkar. Fakirin ise maksimum seviyesi şurada. Ve şu anda maksimum seviyesine gelmedi bile. Arzum'da ise maksimumu geçti. Oturduğu zaman ses çıkıyor. İkisine de aynı anda basıyorum. Naylondan dolayı biraz zor basıldı. Kırmızı ışığı yandı Arzum'un. Fakirin ise mavi ışığı yandı. Arzum Okka 430 watt'tan oluşuyor. Fakir ise 735 watt'tan oluşuyor. Daha hızlı kaynatacak. Hatta kaynamaya başladı bile. Ama Minio'dan hiçbir ses bile yok daha. Bekliyoruz. Fakir kaynamaya başladı ve oldu. Köpüğünü göstereyim. Oldukça güzel köpüğü oldu. Çift taraftan da boşaltabiliyorsunuz, sağ elle ve sol elle. Ben fakir ağzına kadar doldurmama rağmen taşırmadı. Oldukça güzel köpüğü oldu. Minio'nun görüntüsü daha şık olmasına rağmen hala olmadı.
Minio'yu birazcık daha doldurduğum zaman o da taşırmadı. Taşırma sensörü var ikisinde de. Közde kahve yok. Bu da kaynamaya başladı. Kahvemi içebilirim. Tamam. Oldu. Köpüğü biraz daha az gibi fakire göre. Ve ikisinin de köpüğü oldukça güzel oldu. İkisini de kıyasladım. Minio'nun dezavantajı biraz küçük olması. Fakir daha çok kahve alıyor. Görüntüsü bakımından Minio'yu tercih ettim. Alacak olanlara da fikir olması açısından göstermek istedim. İkisinin de köpüğü oldukça güzel oldu. Tadlarına geçeceğiz bakalım hangisi daha güzel olmuş. İyi günler diliyorum. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. İyi günler.